Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun adı Minişler Süpermarket'te. Ben bunu babamla çekiyorum. Çünkü babam da bu videoyu sevmesini istiyorum. İyi seyirler dilerim. Bakar mısınız?
Buyurun, hoş geldiniz.
Bu marketin adı ne?
Bu Ertaş Süpermarket.
Oo, güzel bir yere benziyor.
Yeni açıldık. Bütün ürünlerimiz taze ve yeni. Özellikle meyve sebze reyonumuzdaki bütün malzemeler organik. Hiçbir şekilde GDO'lu ürün yok. Bütün malzemeler son kalite. İnşallah beğenirsiniz.
Tamam, o zaman ben annemin istediği şeyleri alayım. <gasps> Burada annemin istedikleri var tabii ki de. Bunlar kaç lira acaba?
Bir kasanın üzerine koyar mısınız? O 20 lira. Bu da 10 lira. İkisi 30 lira.
Buyurun.
Aldım. Bir saniye fişinizi vereyim. Buyurun, fişinizi de verdim.
Teşekkürler.
Malzemelerinizi alabilirsiniz. İyi günler size.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bakar mısınız?
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Niye sesiniz öyle?
Biraz kasa kasa.
Ne? Hasta mısınız?
Hastayım, hastayım, hastayım.
Oo, üzüldüm. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim size?
<coughs> Ben bir pasta alacağım.
Alın, buyurun, gidin.
Gidin mi dediniz? Buyurun.
Hoş geldiniz. Bu pasta 30 lira.
Buyurun. Hoşça kalın.
Tamam, yine bekleriz.
Hoşça kal. Markete bakar mısınız?
Oo, markete bir tane balık geldi.
<laughs> Balığımdır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben hemencik markete gideceğim çünkü beni bir arkadaşım bekliyor.
Tamam, buyurun lütfen.
Aceleyle gidiyorum. Buyurun bu.
O 5 lira.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Buyurun fişinizi. Görüşmek üzere.
Aa, fişimi alamam, çok uzun sürer.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun. İyi günler.